Merhaba arkadaşlar, ben EmreCan. Bugün Minecraft Hunger Games oynuyoruz ve klasik olarak tek başımayım. Gerçi son iki Hunger Games bölümünde tek başıma değilim. Aha, buğday buldum, çok garip lan. Elime buğday düştü amık. Çok garip bir duygu içindeyim. Çok garip duygular yaşıyorum. Benim gireceğim map'e ya. Niye en nefret ettiğim map'te oynuyorum ben hep? Uf, parkur skill'larımı konuşurum böyle. Orada chest var. O chest benimdir. Of. Karşıya Village'e. Hücum. Adam Village'e gidiyor, elinde bir şey var. Benim de elimde bir şey var. Orası Village bir tam da bilmiyorum, onu da bilmiyorum tamam mı? Uf, adam gitti bile. Şu arabaya gideyim derken kastı. Kaç Mahmut. Kaç Mahmut amca. Adam kılıç alacak. Ben boku yiyeceğim. Bu videoyu da çıkmayacak biliyorum. Aa, taş baltam var. Adam mısın lan sen? Adam mı la bu ülke? Ani kasıntılar oluyor, bu güzel değil. Ah. Burası yıkık bir village. Valla buranın tepesine bağmış. Bari şuradan gidelim. Ay, bir kasıyor ayarlar. Video ayarları, oha. <clears throat> 9 chunk'la oynarsak tabi kasar. Yıkık bir gemi. Aha, chest. Aha, iki tane. Bu sadece kase var. Kase değildir. Önce bir nefesimizi alalım. Sonra şu chest'i alalım. Ve pantolondan bot. Çok güzel şeyler çıkmadı.
Şunları koyalım şöyle. Yemek olsa güzel olabilirdi. Ama yoktu. Ne yapıyorum lan ben böyle birlikte? Bakayım üst tarafta chest var mı hiç? Ve yok. Tamam, hadi gidelim. Galiba orada da bir yapı var mı? Yokmuş. Bari şu village'e geri dönüp alayım. Arkadaşlar büyük ihtimalle bu videodan önce Voltz'un ikinci, belki de üçüncü bölümü yüklenmiş olacak. Server çevrimçi oldu. Tövbe bismillah. Ben de öyle bilemiyorum ama biri ismi, biri adını mı değiştirdi, ne yaptı? Ve ekmah. Yedik ekmağımızı, gidebiliriz. Olur mu bir ekmah? Belki şuralarda bir şeyler vardır. 10 kişi var hayatta. Ve oyun başlayalı 5 dakika oldu. Vallahi ortaya mı gideydik ilk seferde? Ama o zaman ölürdük. Video çıkmaz. Bu video 10 dakikaya ulaşırsa çıkacak yani. Aha, chest. Ve boş. Çok güzel. Bu. Arkadaşlar boş. Harikayım ya. Ama hiçbir şey bulmak konusunda harikayım beyler. <laughs> Yani hiçbir şey bulmak konusunda benim gibisi yok ya. Yani hiçbir şey bulmakta yıllarını teslim. İnşallah geldiğim yöne doğru gitmiyorumdur. Ki gitmiyorum, tamam. Yoksa şu ana kadar düzlük olurdu derken geldiğim yöne doğru gidiyorum. <clears throat> Chest'i sanki ben almıştım. Evet, benim aldığım chest bu. Hatta taş baltayı da buradan çıkardık. Chest ve boş var. Yani boş diyebiliriz. Minik bir ev. Büyük ihtimalle bu da boş. Gemiler açılıyor bir yerlere ama. Belki altında chest vardır. Altında da chest yok. Bu kazıklama yani. 6 oyuncu kalmış. Ve chest gördüm. İnşallah güzel bir şey çıkar. Tahta balta ve tüy. 15 tane tüy ne yapacağım ki? Denizin ortasında mantar. Garip. Boş ver, biz bir şuraya çıkalım da hayırlısıyla. Yok, denizin ortası değilmiş orası. Allah'ım şu anda kimseyle karşılaşmayalım da. Oo, video 10 dakikaya yaklaştı, bakalım kaçıncı dakika. 8. dakika. Yes, ilk kez tek başıma bu kadar uzatabilir miyim? İlk kez tek başıma deathmatch'e kalabilir miyim derken chest. Bir bot bende var. Önce şuraya gidelim. Şurası daha yakın. Belki bir şey bırakmışlardır. Bilmiyorum yani, herhangi bir şey. Büyük ihtimalle hiçbir şey bulamayacağım ama. Ve tuzağa düştüm. Yuppi, çok güzel. Aha, yaptım mı? Yaparım ben. Aha, yaptım balı. Şunlar. Aha, kırılıyor. Al lan. Mantar güveç. Yeah. Önce karnımızı doyuralım. Şimdi kendimize yetecek kadar ve buradaki hepsini alalım.
Beni izleyen adamlar şu anda hayvan diyordur kesin. 12 G B G. Deathmatch'in başlamasına 20 dakika kalmış. Yani şunu şöyle koyalım. 13, 10, 11, 12, 10, 13. 13 tane mantar güveç yapabiliyorum, iyi. O da iyidir. Oradaki de mi kıyı? Evet. Of, tecrübe beyler. Hardcore skill'ı orada dedim konuşacağım. 4 kişi kaldı. Aa, bu sefer olmadı. Lag oldu ama. Chestler yenilendi diyor galiba. Arkadaş. Deathmatch'e kaldı bir Ne, birinin botu var orada. Aha chest. Almam lazım benim onu. Benim onu almam lazım deathmatch başlamadan. Belki zırh falan çıkar. Belki taş kılıç çıkar lan. Yetiş. Helalsin. Yay çıktı. Ben de böyle bir cenabetim işte. Diğer iş ha, video her türlü çıktı da. Bizim boku yiyeceğimiz garanti ama. Ha, iyi. Aa, aldım hepsini, iyi. Ben kesin bok yedim. Abi yapma abi. Abi yanlış anladın abi. Abiler yanlış anladı. Korkuyorum. Aha abiler savaşıyor. Aa yanlışlıkla attım ama. Al lan onu. Aferin.
Abi geliyor abi. Abi gelme abi. Allah'ım ben bohu yedim Allah'ım. Allah'ım biz bohu yedik. Taş kılıçı bir vuruşuyla ölürüm lan ben. Abileri kavgası süslü, ben kaçıyorum. Abi yanlış anladınız siz ya. Abi size saygım diyorlar, korkuyorum. 2 dakika boyunca kaçmayı sürdürsem müthiş olur vallahi beyler. Ah. Gelin lan. Gelin de vurayım lan. Oo, headshot. Bak korkuyorum. Bu kaçışı 1,5 dakika sürdürsem. Geliyor. Oradan da geliyor. Her yerden geliyorlar. Aha. Ben kesin boku yedim. Ben kesin boku yedim. Ben kesin boku yedim beyler. Aha, bir dakika daha sürdür. Bir dakika daha sürdürürüm lan ben. <laughs> Aa, deathmatch'in bitmesine 60 saniye hadi. Hadi aslanım. Hayır. Hayır. Yaşamalıyım. Hayır. Hayır, kaybettim. Göt yazacağım. Göt. Evet arkadaşlar, bu bölümde bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, esen kalın. Bu arada en uzun Hunger Games videomuz oldu. Tekrardan teşekkür ediyorum.